Evet gençler şimdi domuz avında. Yerini biliyorsunuz da mı hazırlanıyorsunuz la? Kovboylar şeyde. Avcı takım ve gözcü takım. Evet avcı takım burada. Domuz avlayacak abiler. Gözlemciler, atışçılar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kişiyiz. 9 kişi bir domuzu avlayacağız Allah izin verirse.
Bak domuz avlamasın bizi.
Ha, gelip var ya kafayla hepimizi devirip atıyormuş.
Yine de dönüşte kaçacağımız yolu iyi belirlemek lazım.
Aynen, çünkü çok süratli hareket.
Geride kalan hayvan yer.
Nerede nerede? Vallahi burnuyla vurdun mu devirir atar bizi abi.
Erol sen diyordun ya kas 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 gel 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 der.
Gel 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 gel. Gel gel.
Hadi Osman.
Gel gel deyince mi geliyor?
Domuz da bekliyor ya sizi. Ulan o şimdi yatlıyor.
Zaten buradan aşağı inemedi.
Abi sen nerede? Yücel abi nerede gördük ya?
Gören kişi yok galiba.
Aman aman kadın alayım dur. Dondurdunuz mu?
Ya gören kişi yok değil mi?
Boşalttım abi, boşalttım.
Yücel abi dedi değil mi gördüm diye.
He.
La o yukarıda şimdi gülüyordur la oğlum la bu kadar adamı gönderdim domuzu yakalattım diye la.
WhatsApp'tan ona bir işaret gönderirim sonra.
<laughs>
Giriyor da belli bir yere kadar giriyor.
La bahçeleri mahvetti la.
Bak.
Traktör de üstüne atlarız yani anladın mı? Ondan demek istiyorum.
Sen o yüzden mi traktörü harekete geçirdin? Lan o traktörü devirir lan. Vallahi hatıra fotoğraf çekiliyorlar. Kendileri. Şaka gibi lan. Harbi lan gelir vurur ben. Kardeş ne olur ne olmaz ben atlayayım arkaya dur. Allah! Tamam baba sen devam et. Hadi. Hiç domuzla falan kaçamam ben yani. Direkt yakalar beni. İlk beni yakalar usta. Evet. Bu arkadaşlar o domuzu yakalar.
Bu arkadaşlar bu domuzu yakalar abi. Daha çok pikniğe geldik gibi bir hava var. Abi ava mı geldiniz, fotoğraf çektirmeye mi? Mehmet abi fotoğrafa mı geldin, domuz avlamaya mı? Gözünü seveyim ya. Hatıra fotoğrafı çektiriyorsun ya. Abicim ayak izlerinden takip etmeliyiz. Birol abi bıraktığı kalıntılardan yakalamak lazım.
Şuraya çok güzel bir tesis olur abi var ya.
Çok güzel aynen. Deniz kenarı. Club olacak burası. Marina Club. Ya ya ya. Mustafa abi ne diyorsun bu şey abi? Müdür Mustafa Bey. Bu konuya yorumun ne abi?
Buralarda gezmiş bak. Daha yeni gezmiş. Bak bak kazmışlar ha. Bunlar şey arıyorlar. Yiyecek arıyorlar.
Buralarda köstebek var mı? Kösnü yiyor olabilirler. Bak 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 parça pinçik etmiş, görüyor musun?
Evet.
Aynen. Burayı da harmanlamış.
Şey arıyorlar, mantar arıyor mantar.
Mustafa Bey yetiş, burada çok büyük bir aksiyon var. Adamlar izci bunların hepsi. Ayak izlerinden takip ediyorlar bak.
Allah'ım dünyanın arısı var burada. Bademler çiçek açmış. Erol burası ne biliyor musun? Ben aynı zamanda onu da tanıtayım sana.
Anlat bura neymiş. Bak bak bak.
Bura bizim şey, sosyal tesis alanı.
Biliyorum bizim şeyin sitenin sosyal tesis.
Bura bizim. Bak bunu ne yapacağız biliyor musun? Burayı güzelce dozerle düzleyeceğiz. Şu ağaçlar yerinde kalacak tabii.
Buraya.
Buranın altına şezlong koyacağız. Canlı yayın değil, yok değil mi?
He canım.
Abi değil mi?
He.
Başka bir şey diyecektim de.
Tayyip Erdoğan bizi izliyor şu an.
Başka bir. Bak buraları yapacağız.
İzlesin.
Bak bu zeytin ağaçlarını şey yapacağız, koruyacağız. Burada yatay şeyler olacak. Merdivenler.
Zula mekanlar.
Şeyler, asansörler olacak. Yatay asansörler. Burada insanlar tabii raylı gidecek böyle.
Yatay asansör nasıl? Ha şöyle raylı giden. He.
Buradan da insanlar denize girecekler, çıkacaklar.
Ya plaja spor yapmaya giderken fazla yorulmayacak insanoğlu.
Burada havuz olacak burada. Ondan sonra sıcak termal olacak. Sıcak su havuzlar olacak.
Sıcak su havuzu.
Evet.
Şu gördüğün zeytin ağacı en az 50-60 yıllık. Şu gördüğün en az.
Harbi misin?
<clears throat> Kökünden belli.
Kök bu kadar kalın olmaz diyorsun.
Tabii. Üstü budanıyor diyor. Tekrar aşı da yapılabiliyor. Şey de yapılır.
60 sene önce bunu buraya eken ne bilsin, biz bu yazlıkları teslim ettikten sonra burada herkes bira içecek şunun dibine.
Tabii. Bu ağaç yaklaşık 100 kiloya yakın şey veriyor. Meyve veriyor.
Bir ağaç.
Evet. Yani buradan da şimdi ciddi bir gelirimiz var Erol Bey.
Artık site yönetimi sana bana çok bırakmaz.
Seneye canlı yayında mıyız?
Canlı yayındayız efendim.
Ha, bakın neyin gözüküyor görmüyorum ki hiç.
Kendimi çekiyorum ya böyle insanlara.
Kendine çekiyorum şey, etraf çek.
Tamam abi, özür dilerim. Tamam al. Al. Al doğayı çekiyorum al.
Ha, doğayı çek. Seneye canlı yayında olan arkadaşlara şey buradan.
Bak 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 Mustafa'ya bak bak. Müdür Mustafa yakaladı bak.
Zeytin ve zeytinyağı bizden.
Şuralardan geçmiş hacı. Şu an çok yakınız.
Dün Mehmet abiyle indik buraya, korktuk geri kaçtık. Mustafa dedi ki burada domuz var deyince.
Yalnız bir kovalarsa adamın anasını beller ha. Bak bak bak.
Bunlar akşamları gelir abi, yok.
Gördüm diyor abi adam.
Gündüz pusuya atıyorlar.
Şimdi ağzında var ha, dikkatli ol.
Yok abi ben bakıyorum şimdi.
Bir kişi de dursun abi. Tüfek bir kişi de durur. Tüfek bir kişi de durur. Onun haricinde sıkıntı çıkarır. Allah etmeye. Erol Bey, bu konudaki açıklamaları alabilir miyim?
Vallahi bir bak vuramadan geri döneceğiz.
Bana da öyle geliyor.
<laughs>
Çünkü arazi çok geniş.
Evet.
Burada bulabileceğimizi zannetmiyorum.
Taş atalım bakalım.
Taş atıyorum da şimdi çıkar bize kafayı bir atar var ya, bel fıtığından gideriz.
Ya Beyfıt'ından gitsek eyvallah. Ama domuzun vurduğu dikiş tutmuyor.
Orada bir telefon konuşuyor abicim. Gel. Gel.
Gel ya şöyle denize inelim gel.
He?
Aşağı.
Domuzun yavruları var biliyor musun? Sıkıntı var.
Ne olacak ki o yavru, ne yapacak bize?
Koşturuyor yavrusunu korumak için.
Abi.
Elimize gene bir taş alak da domuzun kafasına vurmasını var ya.
Tabi tabi o taşla duruyor zaten. O domuz o taş yer yemez, olduğu yerde durur.
Şu var ya şu bak şu yassı bir şekilde domuzun tam bak alnına.
Taş ne diyecek ona ya?
Geliyor şimdi domuz oradan.
Şakana.
Domuz bir de düz gider. Böyle yana yana gitmez.
Evet.
Düz geliyor şimdi oradan. Bak şuraya şöyle gel. Bismillahirrahmanirrahim. Kafayı koydun muydu?
Çevirmiyor zaten, boyunu çeviremiyor.
Boyunu çeviremez domuz.
Çeviremiyor.
O yüzden tam alnının ortasına.
Çok Kayseri'de evvel de çok yaptı köyünde. Çok yaptı eniştem o işleri. Onlar basit işler. Her gün bir tanesinin kafasına taş atıyoruz biz.
Bak bak görüyor musun? Bak Erol bak.
He. Onu takip ediyor işte, böyle gidiyor.
Bak görüyor musun?
Şimdi böyle mi?
Nasıl bir ayak varmış baba.
Oya oya gidiyor ya.
Buradan geçemeyeceğiz sonuçta. Öbür tarafa dolanacağız.
Ya sahilin kenarına mı indi acaba? Ha?
Yer yok. Ben size yol açarım.
Mustafa Bey niye gidemiyoruz? Neden? Bilmiyorum.
Şu taraftan geçelim.